Walter White'ın en büyük hatası, kendisini kaybetmek. Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Breaking Bad dizisinin unutulmaz karakteri Walter White'ın en büyük hatasını masaya yatıracağız. Hangi kararları ona büyük bir felakete yol açtı ve bu kararlar onu hangi noktaya getirdi? Şimdi Walter White'ın yolculuğuna bir göz atalım. bir. Başlangıçta masum bir amaç. Walter White ilk başta ailesini maddi zorluklardan kurtarmak için yasa dışı işlere adım atıyor. Kanser teşhisi onun bu kararı almasında ki başlıca sebeplerden biri. Ama aslında bu başlangıç o kadar da masum değil. Onun her şeyi ailesi için şeklindeki mantığı kendini tamamen iyi niyetlerle savunmaya çalışıyor ama ilk hata burada başlıyor. iki. Gus Fring ile işbirliği. Walter'ın en büyük hatalarından biri Gus Fring ile iş yapmaya başlaması. Güç, Gus zeki, soğukkanlı ve tecrübeli bir suç patronuydu. Walter onun güçlü bir partner olduğunu düşünerek bu işbirliğine girdi. Ancak Gus'ın manipülatif stratejileri ve kendi egosuyla olan çatışması Walter'ı büyük bir tuzağa düşürdü. Gus'a olan aşırı güven Walter'ın büyük bir hata yapmasına neden oldu. üç. Hank'ın ölümü ve aileyi tehlikeye atmak. Walter ailesine en büyük tehlikeyi kendisi yaratmıştı. Hank'ın ölümünü engellemek için daha fazla şiddet ve manipülasyon kullanmak Walter'ı tamamen karanlık bir yola sürükledi. Ailesini koruma amacıyla başladığı yolda onun en çok tehlikeye atan kişi haline geldi. Hank'ın öldürülmesi Walter'ın sonunu hazırlayan olaylardan biri oldu. Kendini hep savunma ihtiyacı. Walter'ın kendi hatalarını kabullenmemesi ve sürekli kendini savunma ihtiyacı duyması onu daha da batırdı. Her şeyi kontrol altında olduğunu düşünerek aslında Walter'ın kontrolü kaybetmeye başladığının göstergesiydi. Walter sadece ailesini değil, kendi hayatını da tehlikeye atıyordu. Ego ve kontrol arzusu onu felakete sürükledi.
Sonuç: yalnızlık ve kaybı. Walter White'ın en büyük hatası sonunda onu çok pahalıya mal oldu. Ailesi ona sırtını döndü, eski arkadaşları ve iş ortakları düşman oldu. Kendisini Heisenberg tanıtan bu adam, kendisini Heisenberg olarak tanıtan bu adam gerçekte kimseye güvenmeyecek kadar yalnız ve kaybolmuş bir adam haline geldi. Walter yaptığı her yanlışta kendi hayatını mahvetti ve aslında kaybetmek üzere olduğu her şeyin farkına varamadı. Walter White'ın en büyük hatası kendisini haklı çıkarmak için yaptığı tüm yanlış seçimlerdi. Belki de asıl hata başlangıçta yaptığı masum bir eylemin giderek kendini yenileyen bir felakete dönüşmesiydi. Her karar onu biraz daha karanlık bir yola sürükledi. Peki sizce Walter White'ın en büyük hatası neydi? Yorumlar kısmında görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.